Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yeni dünya oluşturalım. Arkadaşlar sevdiğimiz ne olsun? Herobrine otuz bir. Ben Ender Ejderhası'nı öldürdüm. Oyunu bitirdim. Zafer setleri. Bine Erob Herobrine otuz bir. Herobrine otuz bir. Hemen betamıza geçelim. Arkadaşlar her dünyaya girdiğimde bu karlı ülke geliyor. Herobrine otuz bir yazıyor. Nasıl geliyor ben de bilmiyorum. Herobrine gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Hemen dünyayı değiştiriyorum. Arkadaşlar bu bloğa dokunduğumda dünya değişiyor. Hani karlı bloğa dokunduğumda dünya değişiyor. Dünya değişer. Şimdi karlı blok şuna basıyorum. Ve yeni dünya oluşuyor, dönüyor başıma. Evet arkadaşlar, dünya değişti. Dünya değişti arkadaşlar. O bloğu bastım. Bir daha basmayayım. Bu dünya çok güzel. Hemen odun kazalım. Tabi bana beğeni atmayı ve like atmayı, tabi bana beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz beni seviyorsunuz değil mi? Yorumlara yorum açık değil. Bana yorum açılsın, bana önemli bir şeyler yazın. Ben Ender Ejderhası'nı öldürdüm. En önemli Minecraft'taki nedir? Ben de bilmiyorum. YouTube'um yok. YouTube'um var da. Ama değişik YouTube'um var.
Minecraft ilgili değil. Benim çocuk kids şeylerim var. Sadece Google ve Play Store'um var. Bunu Play Store'dan yükledim. Paralı. Ama gerçek Minecraft'ı iptal ettim. Ben şunu alıyorum ve dört tane, tamam. Hemen çubuklarımızı yapalım. Tamam. Hemen şöyle. Eşya yapma makinesimizi yapalım. Ondan sonra şöyle kazma yapalım. İşimize yarar. Bir de şey yapalım, kılıç yapalım. Kılıç, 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 kılıç ve kılıç yaptık. Ve de balta yapalım. Balta. Hmm, çubuk yetmiyor ya. Tamam. dokuz tane. üç tane de şundan yapalım. Tamam, odunumuz bitti. Hemen baltamızı yapalım. Baltamızı da yaptık. Ne kaldı sadece ki? Kılıç, balta, kazma, ha şu var. Hı, tamam. Hemen şunu kıralım. Hemen taş bulmamız lazım arkadaşlar. Çünkü Herobrine bizim yanımıza gelir. Herobrine bizim yanımıza gelir. Çünkü Herobrine otuz yaptım. otuz bir yaptım. Herobrine çok kötü birisidir. Yüzden yana yaklaşmayın, sadece öldürürüm. Yanına yaklaşabilirsiniz ama size kalkan ve neydir zırhı buralardan yapabilirsiniz. Ama yaratıcı olmanız gerekiyor. <gasps> Oğlum bunlar ne? Arkadaşlar hile yapmadım, bakın hile yapmadım. Oğlum bu dünyada bunlar yok. Evet yok. Arkadaşlar Herobrine otuz bir yaptım vallahi. Bunlar nasıl geldi oraya la? Arkadaşlar bilmiyorum nasıl geldiğini benim.
Neyse bunları bulduk. Arkadaşlar Herobrine'in şeyi değil mi bu? Arkadaşlar sevdiğimiz işe yarıyor mu? Ben de bilmiyorum. Sevdiğimiz ya işe yarıyor arkadaşlar. Bunlar ne? Eymen'e söyleyeceğim. Eymen Eymen haklıydı. Ya bunlar ne arkadaşlar? Öbür videoda Herobrine görmüştük. Biliyorsunuz değil mi? Bunlardan Herobrine'i yaratabiliriz. Belki Herobrine işe yarayabilir. Oğlum her her yer bundan. Ne oluyor? Kürek yapmadık deme ya. Kızgın at. Kızgın at mı bu? Yo. Koyunların yüzü kanlı olduğundan emin olun arkadaşlar. Sakın Herobrine'in yanına yaklaşmayın. Herobrine çok kötü, kötü birisi. Çok korkuyorum. Arkadaşlar o vardı ya. O çok kötü birisi. Bu da kırılmaz da kırılmaz. Kırılmıyor hadi. Taş kıralım bir de. Sonsuz taş nasıl oluyor biliyor musun? Lav ve sudan oluşuyor. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.